Hocam merhabalar.
Merhabalar Ender'cim.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim hocam, teşekkür ederim. Hocam pyometra diye bir rahatsızlık duydum.
Evet, bela.
Doğumdan falan bahsetmişken bu kadar önceki videolarda.
Çok bela bir rahatsızlık. Yani kadın doğumun en problemli, en sevmediğimiz hastalıklarından bir tanesi. Rahim içinde irin birikmesiyle oluşan ciddi bir bakteriyel enfeksiyon pyometra. Genellikle yavru doğurmamış, orta yaşlı veya yaşlı dişilerde görülse de bazen daha genç köpeklerde etkilenebiliyorlar. Durum genellikle kızgınlık döneminden birkaç hafta sonra gelişiyor. Bu döngü bitiyor ve pyometra yavaş yavaş başlamış oluyor. Enfeksiyona karşı normal direnci azaltan hormonal etkilerden kaynaklanıyor bu. Hormon mekanizması oynadığında hemen enfeksiyon direnci zaten düşüyor. Sonuç olarak kızgınlık döneminde serviks açıkken, yani vulvadan, vajinadan yumurtalığa kadar o uzanan o yolu kapatan kapı serviks açılıyor ya bu dönemde. O dönemde o serviks açıkken bakteriler rahme doğru yol alabiliyorlar ve enfeksiyon oluşturuyorlar. Enfeksiyondan sonra serviks kapanırsa büyük miktarda irin birikebiliyor. Yani o kadar büyük miktarlarda irin birikebiliyor ki tedavisini yaptığımız, ameliyatını yaptığımız hastalardan çıkardığımız rahimin boyutlarına inanamazsın. Yani hastanın kendisinin 2 katı kadar falan rahim çıkarabiliyoruz bazen. Haliyle çok ölümcül ve kötü bir rahatsızlık. Operasyon sonrası çok çok hızlıca topluyorlar ama. Pyometra belirtileri arasında iştahsızlık, aşırı susama, depresyon ve kusma var. Bazen vajinadan bir akıntı gelebiliyor. Buna açık pyometra diyoruz. Bazı durumlarda tabii enfeksiyonun da şiddetine bağlı olarak bu açık piyometraları antibiyotik tedavisiyle birkaç haftada iyileştirebiliyoruz ama çok yatkın oluyorlar tekrarlamaya. Ama kapalı piyometrada bir akıntı falan da yok. Dolayısıyla bütün irin içeride birikiyor ve onu rahmi komple çıkarıp çocuğu kısırlaştırmak gerekiyor. Dolayısıyla çok yavaş bir şekilde geliştiğinden bu hastalık çocuk belirtiler gösterdiğinde ve genel durumu çok düştüğünde genellikle çok geç kalınmış oluyor ve derhal ameliyat etmek gerekiyoruz. Tıbbi ve cerrahi tedaviler mevcut ama cerrahi tedaviyi daha çok seviyoruz biz. Çünkü cerrahinin avantajları bu durumun tekrarlamaması ve artık rahatsız edici bir kızgınlık döneminin olmaması. Çünkü her kızgınlık dönemi tekrarlayan bir piyometranın habercisi aslında. Çok sık tekrarlanır çünkü. Haliyle hemen Cerrahi bir müdahale istiyoruz. Zaten kapalıysa, kapalı piyometraysa kesinlikle ben opere ediyorum. Tıbbi tedavi, yani medikal tedavi de genellikle üreme amaçlı kullanılan genç hayvanlarda görüldüğünde ya da yaşlılarda cerrahi olarak çok riskli görüldüğünde, piyometranın cinsi türü de açık piyometraysa ve akıntı varsa tercih edebiliyoruz bazen, çok nadiren de olsa. Bu süreç çok ciddi bir şekilde kontrol ediliyor tabii. Sonradan medikal tedaviyle başlayıp cerrahiye döndüğümüz hastalarımız da var. Bu şu demek, medikal tedaviye başlıyoruz ve hastanın genel durumu opere edebileceğimiz cerrahi müdahaleye izin verene kadar bir müddet medikal tedaviye devam ediyoruz. Sonra hastanın durumu, genel durumu topluyor ve operasyonu alıyoruz. Kısırlaştırma aslında operasyon, her iki yumurtalık ve rahim çıkarılıyor. Rahim enfekte olduğundan ameliyat bir tık daha karmaşık bir hale geliyor. Yani sağlıklı bir kedi ve köpekte rutin kısırlaştırmadan çok daha riskli bir operasyon bu. Dolayısıyla mevzular, işler buralara kadar gelmeden çocukları kısırlaştıralım dememizin en büyük sebeplerinden bir tanesi piyometra. Operasyon sonrası da işte antibiyotikler ve damardan sıvılar var birkaç gün. Sonra da evde iyileşmeye devam ediyoruz. Sık sık kan testleri isteyecektir hekiminiz. Hem durumunu kontrol etmek için hem de tedavinin yanıtını görebilmek için. Dolayısıyla 2-3 günde bir, 5 günde bir kan testlerine hazır olmak lazım. Hekiminizin reçetesine mutlaka uyuyorsunuz.
Evet hocam, bunu bekledim tekrardan.
Öncesinde ve sonrasında. Çok ölümcül, çok hızlı davranmamız gereken bir rahatsızlık. Ama özellikle ultrasonla muayeneden sonra teşhisi koyduysak çok da korktuğumuz bir rahatsızlık değil.
Dikkat edilirse önüne geçilebilecek, tedavisi hızlıca sonuçlandırılabilecek bir rahatsızlık hocam.
Evet, yani evet, biraz öyle. Fark edilmediğinde çok kötü sonuçlar doğuruyor ama hastanın piyometra tanısı konduktan sonra tedavisi çok zor değil.
Evet, teşekkür ederiz hocam aydınlattığınız için.
Rica ederim Ender'cim.
Sağ olun, görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz, geçmiş olsun.